Geliyor şimdi Yağız Bey çakşır kökü getirecek bize. O neymiş? Hoş geldiniz, buyurun.
Evet, Yağız da okullardan.
Evet, e, tıbbi ve aromatik bitkiler e, bölümü mezunuyum.
Hı.
E, ve bu işi yapıyorum bilinçli bir şekilde.
Cildiniz de böyle parlıyor, nasıl gergin, pırıl pırıl.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Neler sürüyorsunuz acaba? Ya da bitki çayıyla mı ilgili?
Olabildiğince bakıyoruz. Tabii kesinlikle. Benim mesela evde bitki dolabım vardır. Buna ta herkese tavsiye ediyorum.
Hı.
Evlerinde herkesin bir bitki dolabı olsun.
Bitki dolabı.
Tabii bitki dolabı olsun.
Bizim yeşil dolap gibi.
E, bizim ha eczacı dolabı gibi.
Yeşil, evet evet. Ve orada e, bu şifalı bitkilerden bulundursunlar ve e, olabildiğince sıkı sık kullansınlar.
Sık sık kullansınlar.
Evet.
Peki nedir şimdi bu?
Şimdi bu e, çakşır kökü dediğimiz bir e, bitki, çakşır otunun e, Mersin, e, Adana ve Hatay bölgesinde bol miktarda yetişir. Şimdi bütün bitkiler belli bir araştırmalardan geçmiştir. Mesela e, tatlıların üzerine tarçın atılması gibi.
Evet.
Bunun da araştırması şuradan geçiyor. Şimdi bunu yiyen e, teke, keçilerin e, çoğu ikiz doğuruyor.
Ama bırakayım elimde. <laughs>
<laughs> Yani e, onun üzerine bir
Bana gelir ya Rabbim.
onun üzerine bir araştırma yapılıyor. E, çakşır kökünün e, cinsel gücü artırıcı bir etkisi var. Bu birçok araştırmalarda zaten e, kanıtlanmış. E, tabii doğurganlığı artırıyor, sperm kalitesini artırıyor ve
Aynı zamanda doğurganlığı arttırıyor.
Çayından mı bahsediyoruz?
sperm sayısı. Evet evet bunu e, şu şekilde kullanabilirsiniz. Öğütebilirsiniz.
Hı.
Bunu öğüttükten sonra tamamen
Aktarımızdan isteyebilir miyiz öğütmesini?
tabii ki aktarlarda, şimdi şöyle aktarlarda zaten öğütülmüş bir şekilde mevcut.
Niye öyle bir durdunuz? Var. Ha.
Tabii ki mevcut. E, bunu, bunu tırnak içerisinde belirteyim, kaliteli bir balla e, macun haline getirip evde kendileri kullanabilirler.
Ha bu çiğ mi kullanılıyor?
Tabii tabii yani e, öğütüyorsun, tabii balla karıştırıyorsun.
Yani öğütülmüşünü balla karıştırıp şey veya bir, bir kaşık içsin suyla.
Tabii tabii evet ya da ya aç karnına alınırsa daha iyi olur.
Aç tok fark ediyor mu? Daha iyi.
E, bunu da aynı zamanda yine demleyebiliriz. Yani biraz köklü bitkileri biraz kaynatırsak daha çok etken maddesini suya geçirmiş oluruz. O şekilde. Aynı zamanda bunun kolesterolle ilgili yapılmış bir çalışması daha var.
Hmm.
Mesela onu da burada belirteyim. Şimdi şu şekilde çalışması yapılıyor. Kolesterolle da ilgili e, yurt dışında yapılan bir çalışmada tavuklara verildiği zaman tavuklardaki yumurtasının sarısının ufaldığı gözleniyor. Hani buradan da tamamen kolesterolü düşürdüğüne yönelik bir çalışmalar mevcut.
Hmm.
E,
Ama daha ziyade dediğiniz gibi sperm kalitesi, doğurganlık, cinsel güç.
evet.
Ee, başka ne dediniz?
E, sperm kalitesi ve işte kolesterol, kolesterol
Bir de, bir de kolesterol.
Kolesterol dediniz.
için oluyor.
Ee, aktarımızda öğüterek kullanabiliriz veya öğütülmüşünü alabiliriz.
Hı hı. Tabii, evet.
İsmini bir daha söyler misiniz?
Çakşır. E,
Çakşır. Çok kullandığımız bir şey değil çünkü.
Değil.
tabii çavşir kökü de diye geçebilir. Ama genelde çakşır kökü diye geçiyor.
Peki. Yozgat'tan Zekiye Hanım arıyor bizi. Buyurun Zekiye Hanım.
Merhaba Gülben Hanım.
Merhaba.
Ee, sizi çok se- severek izliyoruz, beğeniyoruz sizi.
Teşekkür ederim.
Bugün bir sürü aktarımız var. Yozgat'tan var mı aktarımız?
Yok.
Peki komşusu var olsun. Sorunuz var mı?
Var var. Ee, eşimde yağ oranı yüksekti Gülben Hanım. Onun için aramıştım. L D H oranı.
Ne yağ oranı?
L D H oranı yüksek.
Tereyağı kullanıyor musunuz? Güzel böyle pilav yapar bir haliniz var sizin.
Ya da yağlı etler.
Evet, evet. Ee, eşinizin yağ oranı bilmiyorum tabii. Ayhan Bey ne diyeceksiniz? Ne içebilir, nasıl eritebilir?
Yani madem konuklarımızın anlattıklarından anlatalım. Burada neyi düşürecek var? Ee, karaçalı dikeni kolesterol için arkadaşımın anlattıklarına ilaveten çok iyidir.
Neredeydi Karaçalı dikeni?
Hemen o elinizdeki.
Bu değil mi ha?
Evet evet. Ee, bundan şöyle üç dört tutam atıp her yemekten önce yarım saat önce içerse kolesterol üzerine çok ciddi etkisi var. Ee, çok fazla da bitki karıştırmaya da gerek yok, böyle basit.